Peki şey geleceğim, hani sonuçta bu kadar istifa konusunda bu kadar uzmansan bu hafta birileri gider mi yani? Var mı böyle bir sinyal?
Yok.
Tamam, evet, Türkiye'de tamam, politika rahatlayabilir.
<laughs> Ufukta öyle bir şey gözükmüyor dermiş.
Fatih Türkmenoğlu, ıssız bir adaya düşsen yanına al. <laughs> Hakikaten ben şunu çok merak ederim. Çok iyi bir gezginsin. Çok iyi bir seyyahsın, seyyarsın.
Estağfurullah.
Bunların hepsini üst üste koyuyoruz. Ama bavulunda ne olduğunu hep merak ederim. Yani iyi bir gezgin bavuluna ne koyar?
Mutlaka ve mutlaka kitap. Bir kere kendi okumam için ve dünyayı unutmam için gereken bir kitap. Bir başka kitap da referans kitabı. Çünkü hani her ne kadar bilsek de çalışsak da unuttuğum şeyler oluyor benim de. O oranın tarihi, antik şehrin tarihi, nüfusu, demografik yapısı, bla bla bla. Bütün bunları içeren güzel kitap kaynak da mutlaka yanımda var. Bir not defteri mutlaka var. Çünkü elektroniğe güvenmiyorum Mesut. Özellikle ben hep suyla haşır neşir olduğum için düşüyorum, kalkıyorum, bir şeyler oluyor ya. Bazen kazalar yaşayabiliyorum o konuda. O yüzden
Bayağı ağır, ağır şey ya. Ağır bütçeli kazalar onlar.
evet, maalesef öyle. Bunları da yöneticilerimize yansıtmıyorum. Ayrıca Barış'a da buradan sinyal göndereyim.
Tabii tabii.
Bütün o elektronik kazalar saymıyorum.
Kaç tane şey gitti? Kaç tane cep telefonu gitti? Kaç tane şey? Sen okey.
Hiç saymıyorum. Kaç tane gözlük gittiğini falan da saymıyorum. Yani bütün o günlük çekimlerde bunlar oluyor. Neyse. Mutlaka defterim var çünkü her şeyi not alıyorum. Not alamazsam metin yazamıyorum.
Anladım.
Yani bugün içinde aynen.
Bugün bir gözlük gitti. Bugün bir bilgisayar.
Bugün bir gezi. <laughs>
<laughs> Bu notları alıyorsun tabii.
Kimle konuştum? Mesut Yar şunu dedi röportaj. İşte şurada yürüdüm. Burada bunu gördüm.
Ay ne güzel bir alışkanlık.
Bu antik şehre gittim.
Bu
Bu anonsu çektim.
Bir de Fatih
Bunu yapmazsam ben
enfes bir şey ya.
Çok süper bir alışkanlık.
metin yazamıyorum. Bunu yapmak zorundayım. Ve sonra da hep çocuklar benimle dalga geçiyorlar, ekiptekiler. İki renkli kalemim var. Kırmızı kalemle metin yazdığım zaman metinde kullandığım görüntüyü kırmızı kalemle çiziyorum.
Ha.
Onu da yapmazsam bir dakika ya ben onu bir yere yazacak mıydım, yazmayacak mıydım diye düşünüyorum. Onun için kendi kendimle çelişmemek için tamam ben bunu kullandım. Mesut Yar burada girdi, çal, çiz. Hemen su geldik. Başak. Başak'la röportaj yapmışım. Ne demiş? Bunu demiş. Bunu bir dakika buraya değil buraya koymalıyım. Oraya gelince koyuyorum, onu çiziyorum.
Fatih, sen bunamışsın.
Öyle mi gerçekten? Bu bunama mı?
<laughs> Kırmızı mı sarı mı?
Eyvah, eyvah. Yaşlı öğretmen gibi değil mi? Sporcu öğretmen gibi. Olmadı Mesut.
Ya yok.
buradan
Kırmızı kalemle çizdim
Ya nasıl sen böyle?
hareketle bir şey
seni.
<laughs> Evet.
sorabilir miyim ben Fatih'e?
<laughs> Tabii.
Tabii ki.
Fatih yaşlılarla çok güzel sohbet ediyor. Hiç dikkatinizi çekti mi?
Elbette ya. Hem de nasıl?
Ya kendimden biliyorum.
Hem de nasıl?
Kendimden biliyorum.
<laughs> Ya bırak.
Yaşlılarla çok iyi sohbet ediyor.
<laughs> Yaşlılık konusu mu?
Tabii yaşlı olmakla ihtiyar olmak farklı şeyler. Herkes yaşlanır. Önemli olan ihtiyarlamamak. Bunun sebebini merak ediyorum hakikaten. Yani bunun özel bir sebebi var mı bunun?
Özel bir sebebi var mı acaba?
Şu enerjiye bakar mısın abi?
Çocukluğumdan beri çocuklarla ve yaşlılarla hep daha iyi geçindim. Ben psikoloji okudum. Onun etkisi olduğunu düşünüyorum. Psikoloji mezunuyum. Ama sonra ben yıllar sonra sizin gibi haberciyken, CNN International'ın Türkiye'deki adamıyken bir gün o kadar sıkıldım, o kadar bayıldım ki bir bursa başvurdum Amerika'da ve kabul edildim. Karım da istifa etti, ben de istifa ettim. Biz University of Michigan'a gittik. Orada yaşlılık psikolojisi dersi aldık.
Bütün hocalar yaşlıydı.
<laughs> Bütün hocalar yaşlıydı ayrıca. Çok enteresan insanlarla da tanıştık ama
Ama çok güzel sohbet ediyorsun. Özellikle yaşlılarla iletişimi mükemmel.
şeyi anlıyorum. Yaşlıların İçindeki yaşadıkları dinamikleri hissedebiliyorum ben.
Evet.
Hayata karşı durdukları o ya Allah kahretsin ben burada hata yapmışım dediğini, ya Sezen Aksu'nun bir lafı var.
Ben şöyle bir
Gözleriyle çok güzel tüyo veriyor değil mi yaşlılar?
Veriyorlar.
Evet.
Sezen Aksu demiş ki bir gün bir röportajında, insan demiş aslında yüreğiyle görür. Aslında bakarsanız sen de haberi yüreğinle görüyorsun. Deniz Baykal'ın istifa edeceğini yüreğinle hissettin. Yani bu adam yüreğiyle yapmasa programı bu kadar iyi yapamaz. Yaşlıları da ben yüreğimle görüyorum ve onların hayatlarını hissediyorum.
Evet.
Aşağı yukarı, 3 aşağı 5 yukarı. Ama bu iyi bir şeye geliyor sonunda. Gerçek bir röportaja dönüşüyor.
Çok güzel yol gösteriyor yaşlılara ama.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Evet, evet.
Bu arada
şöyle bir görüntü
Aslında
deli gibi izleniyoruz ya. Ya şu anda siz bunları yaparken her birinizin ettiği laf üzerine Twitter geliyor. Mesela Fatih şunu söylemeden ne demeyeceğim. Diyor ki hep gezerken gördüğünüz Fatih Türkmenoğlu'nu belki 1-2 saat boyunca otururken göreceksiniz. Aman bunu kaçırmayın diye.
<laughs>
<laughs> Böyle enfes bir şey.
Ben şöyle ya ben
Ay eyvah, soyunmak zorunda mıyım Mesut?
Yok yok, hayır hayır. Bu sefer
Öyle emin misin? Ya böyle yani gömleğimle mi kalacağım?
aksesuarlı kalalım.
Bütün bir yayın böyle mi kalacağım?
Nasıl istersen. Su getirin, leğen getirin, bir şey getirin
Tamam sonra <laughs>
Onu
ya.
bari bir leğene gireyim şurada ya.
yakında ben yapacağım.
<laughs>
Yakında ben yapacağım.
ya bir şey sorabilir miyim Fatih?
Tabii tabii.
Haberi tüm çıplaklığıyla sunmak istiyorum.
Haftada ya da ayda <laughs>
Bildiğin haber toplantısına döndük, evet.
kaç gün geziyorsun?
Başak o da soyunuyor. Sen de sıra.
Ah, ah.
Artık yaparsın bir şey. Pardon.
Ayda kaç gün geziyorsun?
Yok beni
Yazın çok fena. Yani yazın ben 10 günde bir gün ya da 1,5 gün evde oluyorum. Kışın daha rahat. Haftalık programda haftanın 2,5 ya da 3 günü dışarıdayım. Hani bu çok mantıklı bir şey sonuçta bakıldığında.
Abi yenge bozulmuyor mu ya?
Alıştık artık.
Ne oluyor?
Yenge alıştı ya. Şimdi ilk zamanlarda bu şey yapıyordu. Artık ben de geleceğim falan diyordu. Ben götürdüm. <laughs> Biz bir gün beraber gittik hakikaten çekime.
Evet, bir gezginin bavuluna koyması gereken bir şey.
Gittik. Şimdi çekime gittik. Ben Milas'tayım, hiç unutmuyorum. Çekime başladık. İşte nasıl sıcak o günde 42 derece falan.
Of, Milas da acayip bir yer.
Haldır huldur koşturuyoruz. İşte kahveden çıktık, köy evi, köyden yaşlı, oradan genç, oradan çocuk, oradan bilmem ne falan. Patladı. Arabada bekliyor, olmuyor. Kahvede oturuyor, olmuyor. En sonunda dedi ki ben seni bundan sonra aramayacağım bile. Ve zavallı o zamandan sonra aramıyor. SMS atıyor, arayabilir miyim diye.
Ah canım ya.
Ara diye SMS atıyorum, arıyor. <laughs> Nasılsın? İşte şöyle oldu. Ateşi çıktı çocuğun, bilmem nerede şu oldu, bu oldu falan. Hani işin ciddiyetini anladı. Çünkü hakikaten benim sohbet edecek vaktim yok. Kimseyle konuşacak vaktim yok. Bazen çok önemli şeyler olduğu zaman diyorum ki çok kısa konuş. Bir dakikada anlat, kapatıyorum. Bir dakikada anlatıyorlar, kapatıyorum mesela. Çünkü bir şey kaçırıyorum orada. Ne bileyim, rasta saçlı, sırt çantasıyla dolaşan, acayip belki 3 yıldır dünyayı dolaşan bir çifti kaçırırım. Eğer kaçırırsam benim o gün orada olma sebebimi yerine getirmemiş olurum ben.
Ama patron yani hani yengede telefon açıp ya Fatih'cim hiç tanımadığın halandan yaklaşık 300 milyon dolar kadar bir şey kaldı.
Aslında haber şimdi.
Miras. Bir dakika, ben bu rasta saçlıyı kaçırmamam
Ha, bir
SMS at.
lazım.
dakika, onu derse şöyle. Ha öyle mi? Peki buyurun, mikrofon da burada. Her şey burada. Ben gidiyorum diye.
Anladım. Ya bir gün inşallah olur iş.
Öyle olabilir.
Peki ben